Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Kuşlarımızla beraberiz. Biraz önce duş aldılar. Hepsi pırıl pırıl oldu. Güneşte yattılar, keyif yaptılar. Birazdan da kümesi kapatacağım. Ama ondan önce biliyorsunuz ben taklacı güvercinlerimi hediye ettim. Arkadaşlar bazılarınız bana kızmış. İşte taklacı güvercin var diye biz seni seyrediyorduk. Taklacı güvercin yoksa biz de yokuz demişler. Haklı olabilirler. Sonuçta insanlar bu kanalı seyrederken hoşlarına giden kuşları görmek için seyrediyor. Zaten kendimizi göstermiyoruz değil mi? Amaç kuşları görmek. Bir de beğenmediğiniz kuşlar olunca izlememek en doğal hakkınız. Ama arkadaşlar kümesimde çok fazla kuş vardı. Benim de böyle bir şey yapmam gerekiyordu. Şimdi dişilerimiz burada. Sağ ve sol tarafta. Erkeklerimiz burada. Biraz da dışarıda var erkek güvercin. Ama taklacı güvercinlerimin hepsini vermiş değilim arkadaşlar. Tabii ki anne babalar, damızlıklar bende kaldı. Onları hemen göstereyim. Bir tanesi bu erkek. Bu erkek benim İstanbul'dan getirdiğim erkek. Neredeyse aldığım yavruların hepsinin babası bu. Çok da güzel yavru bakıyor. Hani taklacı güvercin beslemeyecek olsam bunu gene vermem. Çünkü çifter çifter yavru bakıyor. Hatta yerde yem isteyen başka yavrular olunca da üşenmiyor, onları da doyuruyor. O yüzden hani derler ya bakıcı güvercin, hem çok güzel bir bakıcı hem de çok meziyetli bir kuş. Şöyle bir indireyim arkadaşlar, dışarı bir çıkarayım. Size bıraktığım taklacıları teker teker göstereceğim böyle. Bu bizim damızlık erkeğimiz arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir kaldıracağım. Zaten bilenler biliyor. Gene de bir görsünler hünerini. Şöyle bir... Heh. Gel. Evet. Kuş neredeyse 4 senedir yatıyor. Hani taklatmaması normal ama ben kuşu biliyorum. Neyse onu gördünüz. Bir tanesi yukarıda uçuyor. Tüh. Kuş tüydeydi ya. Bakın ufaktan kafa kaldırdı. Evet. Olsun. Bir tanesi de uçuyor arkadaşlar. O da benim birinci organizede uçurduğum kuşlardan. O da boş kuş değil. Ne yaptık? Bir erkek burada. Bir erkek de uçuyor. Şunu bir daha kaldıracağım ya. Görün istiyorum. Gerçi kuşun oyun yapması iyi olduğu anlamına gelmez. Her kuş takla atıyor. Bazı kuşlar sıktalar mesela, çok fazla takla atıyorlar ama kuşun iyi olduğu anlamına gelmez. Şöyle bir daha kaldırayım da.
Heh. Gel. Tamam, oraya kondu. Kuş boş kuş değil ama niyeyse böyle bir hantal. Sanırım tüylü olduğu için. Evet. Bir damızlığımız kümesin üstünde. Diğeri uçuyor. Arkadaşlar bir de bana hediye bir güvercin geldi. Onu da göstereyim. Normalde biliyorsunuz ben hediye güvercin kabul etmiyorum. Çünkü çok fazla kuşum var. Ama bu kuşun sahibi bu kuşu yolda yakalamış. Sanırım pazar yerinde yakalamış. Kuş perişanmış. Sonrasında neredeyse 4-5 ay bakmış tek başına. Artık evin bir üyesi olmuş. Bir de bu arkadaşın çoluğu çocuğu da var. Onlar da bu kuşu çok sevmişler. Kopmak istememişler. Tabii tek kuş olunca da beslemek imkansız. Bana dedi ki ben sana vereyim. Hiç değilse dedi izlerim senin videolarında. Çocuklarıma da izletirim. Kuşun nerede olduğunu biliriz. Yavrularını görürüz, kendisini görürüz vesaire. Ben de kıramadım. Normalde almam ama kıramadım. Kuşu aldık. Ben bu kuşu ilk geldiğimde dişi sanıyorum arkadaşlar. Erkek çıktı. Şöyle bir... Heh. Erkek çıktı. Kuş çok yoğun takla atıyor. Aslında sık da değil. Ben bu kuşu bir kere kaldırdım. Aslında kendi kendine kalktı. Şöyle bir 15-20 metre yükseldi. İlk tabii kalkış biraz böyle güçlü oluyor. Sonra bayağı tura girdi. Sonra gelirken de oynadı. Ama kuş yatık, çabuk düştü. Boş kuş değil ama tam uçurmadan meziyetini de bilmek imkansız. Zaten ben iki erkek iki dişi ayırdım. İşte bir tanesi çatıda şurada, bir tanesi uçuyor. İki erkeğim hazır. İki de dişim hazır. Bu da piyango. Ne yapacağım? Ben zaten hali hazırda kuşlarımdan yavrular alacağım. Olur da bir aksilik olur. Ya da ne bileyim belki aksilik bile olmasına gerek yok. Denemek isterim. Bu kuşu da çalışacağım. Yani taklacı kuş yok değil, var. Hatta sürpriz kuşlar var. Bu kuşların da böyle meziyetlerini görmeye çalışacağız. Şöyle bir kaldıracağım şimdi. Bu da tüylü ama olsun. Bir görün. Hadi. Bakın. Uçmaya da uçuyor. Bas yere. Aferin benim çocuğuma. O da indi. Evet. Bir erkek o. Bir tanesi de gene üstte. İki. Bir tane de uçanımız var. Şu mu? Evet şu.
Bu da boş kuş değil arkadaşlar. Ben bunu birinci organizede uçurmuştum. Çok fazla taklası yok. Maksimum ben 7'yi 8'i gördüm bunda sefer yaparken. Ama mesafesi uzun. Bir de tavan taklası var. Yere çok basıyor. Bir de akıllı bir kuş. Başka yere de konmuyor. Damcı değil yani. Onu da çalışmak için ayırdım kendime. Dişilerimi göstereyim şimdi size. Şu kızım bir insin. Oğlum. Kızım diyorum. Hadi. Aferin sana. Şu da insin. Arkadaşlar bu teli de buradan söktüm ki bazı kuşlar işte böyle çatıya konuyor, sonra yere inemiyor. Her seferinde taklaya giriyor, uçuyor. Bu sefer de kuşlar dışarıda kalıyor. Ben de bu teli kestim. Buradan içeriye atlıyorlar. En kötü kapı kapalı bile olsa gece buraya düşüyorlar. Kedilerden falan kurtuluyorlar. Erkeklerimizi göstermiştik. Şu erkeği son bir kez daha göstereyim. Görün. Neredesin? Neredesin çocuğum? Hah, şurada. Güzel, böyle paslı. Buna ne diyorlar bilmiyorum. Şöyle yakışıklı bir kuş. Daha tüyde. Tüyünü bir dizsin, daha güzel olacak. Kuşlar çok yatık. Bir de tüyde kalkması iyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dişilerinden de bakayım bir. Tabii ikisi de burada. Şunları da bir bakayım. Hah. Biri bu bozlak. Aslında sabuni diye geçiyor. Ha, buraya çıkması daha iyi oldu. Çok güzel böyle fiziği falan 10 numara bir bozlak. Arkadaşlar bunun kasası çok geniş. Yani bu ince uzun bir kuş değil. Kalıplı. Bunların abileri vardı. Bunun abileri vardı. Bir tanesini kedi yedi. Bir tanesi de hediye edildi. Dişi olarak bunu bıraktım. Heh. Eşek sıpası seni. Kendini göstermemek için elinden geleni yapıyor ya. Heh. Bir dişimiz bu. Bunu ayırdık. Bunu da ben İstanbul'da uçurdum arkadaşlar. Yalan değil, 13-14 saat uçuyordu. Çok ciğerli bir kuş. Seferli bir kuş. Ama bunu da uçurup tam meziyetini sergiletemedim. Çünkü biliyorsunuz bende seyislik yok. Bir tanesi de arkadaşlar. Nerede? Burada. Kızım. Şunu bir yakalayayım da şuraya koyayım.
Dur, olmadı. Şöyle bir yakalayalım. Heh. Şuraya bir koyalım. Arkadaşlar bu da sıçan tüyü diye geçiyor Konya'da. Biz buna nudi falan diyoruz. Çok yoğun tüyde. Son 2 TL'ye kaldı herhalde. Dişi arkadaşlar, bunu burada uçurdum. Bu kendi yavrum. Bunun maşallahı var. Bunun seferi 6'dan 7'den aşağı değil. 8-9'da görüyorum bunda. Bir de mesafesi çok uzun. 30 metreyi, 32 metreyi ya da 35 metre, 30-35 metreyi gördüm. Ben seyis olmadığım halde. Yani kuşun ne zaman uçacağını, aç mı, tok mu, idman nasıl verilir bunu bilmediğim halde kuş üstüne kata kata gitti ama tüye girdi. Bu kuşu da ayırdım kendime. Bunu büyük ihtimalle bu paslı olan var ya hani hediye edilen erkek. Onunla vuracağım, bir deneyeceğim. Zaten buradaki sabuni de o diğer benim damızlık erkeğim eşlerdi. Gene onları eş yapacağım. Bir deneyeceğiz. Bakalım inşallah. Bakın arkadaşlar kuşun kanatları yarım. Şurada 2 tane 3 tanesi eksik. Ona rağmen kuşun maşallahı var. Çok yoğun tüyde. Bir tüyünü dizsin, bir kendine gelsin. O zaman göreceğiz. Maşallah benim kızıma. Evet. Bu da garip. Yani işin özü, taklacım yok diye üzülmeyin. Merak etmeyin. Gene yavrular alacağız. Gene kuş uçuracağız. Taklacı uçuracağız. Sebebi benim kümesim çok kalabalıktı arkadaşlar. Yani neredeyse bir 20 tane hünkârı verdim. Bir 20 tane taklacı verdim. Ona rağmen hala 100 tane güvercin var. Allah izin verirse tüyden de çıkıyorlar yavaş yavaş. Ne yapacağız? Bu bölümü kelebeklere ayıracağım. Bu kümeste kelebekler olacak. Bu kümeste dolapçılar olacak. Dolapçılarım kalabalık. Bir de uçkun kuşlar, onları buraya alacağım. Bu kümesimde dönek kümesi olacak. Döneklerimi de buraya ayıracağım. Ama dönek kuşlarım az. Büyük ihtimalle şu teli, tülü kapatırım. Ön tarafa postalarla taklacıları koyarım. Şimdi bir tane posta şurada var. Bakın kendi yavrularından. Maşallah büyüdü iyicene. Zaten garip var. Burada başka var mı? Şurada bir şekeri postam var. Kendi yavrularımdan. Bu olacak. Burada var mı başka? Yok. Şöyle geçelim. Şimdi postalarım da çoğalıyor. Bakın burada bir tane var. Şu. Burada bir tane çakmaklım var. Başka? Zaten bunu biliyorsunuz. Amerikan Show. Burada var mı?
Evet. Burada bir tane kızımız var. Bu da kendi yavrularından. İşte bunları da gene böyle bir ayrı karma kümes yapacağım. Taklacılarla postacıların olduğu bir kümes. Onları da orada besleyeceğim. Yerde kuşumuz kaldı mı? Yok. Bir çatıda var gezenler. İşin özü, taklacı kuştan vazgeçmedik, azalttık. Yavrularımı uçurmak, keyif almak istiyordum. Nasip olmadı. Artık başka kümeslerde uçacaklar. Daha da güzel seyislik yapılırsa bizim göremediğimizi, bizim yapamadığımızı orada yapacaklar. Biz de göreceğiz. Size de izleteceğim. Merak etmeyin, gideceğim kümeslere. Kuşlarımız ne yapıyormuş hep beraber göreceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bana kızmamışsınızdır. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.